E, taksi için el kaldırıyoruz diye bir T T var. Can hoş geldin. Bu, bu özel bir karışım. Karıştırma götür. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun başlattığı bir T T var. Valla şunu söyleyeceğim. Evet, ben Ekrem İmamoğlu'nu severim. Evet, muhalifim. Kesinlikle. Burada hepimiz hemfikirizdir diye düşünüyorum. Ama artık AK Parti. Hayır. Taksi mevzusu gerçekten parti car, cartçut falan gözetmeksizin kesinlikle çözülmesi gereken bir sorun. Allah rızası için. Yani ne olur. Abi şu siyasi savaşınızı, siyasi ne bileyim aa siz yaptınız biz yaptık cartçut falan, bunları köşeye atıp şu problemi çözelim artık. Öğlenin saat ikisinde kırk dakika taksi bekliyorsun ve gelmiyor. Bak iş giriş çıkışı falan da değil. Öğlen iki. kırk dakikaya. Ya bir yere gideceksin, işim var. Çocuğu hastaneye götüreceğim. Şeye, veterinere. Ee, la bekliyorum. Bekle ve on dakika, yirmi, otuz yok yani yok. Şeyden, programdan arıyorsun. Bir taksi diye bir uygulama var. İstanbul'da onu kullanıyoruz ki bütün taksilerde de var. O olmuyor. En son arıyorsun durakları, duraklarda da yok. Yok, hiçbir yerde yok abi. doksan dokuz yılından beri İstanbul'un nüfus artışına bakın arkadaşlar. Ne kadar nüfusu artmış. Taksi sayısı aynı. doksan dokuzdan beri bakın, yirmi bir yıldır nüfus artışına bir bakın. Taksi sayısı aynı. Artmıyor. Komede çok güzel bir program sunuluyor. Burada daha önce yayında da gösterdik. Ne diyorlar? Yok. Olmaz. E, Uber de yok. E biz ne bok yiyeceğiz ya? Ne, ne, yap ne yapmalıyım yani? Yani bunun engellenmesi de siyasi. Kanalımda, YouTube kanalımda Ekrem İmamoğlu'yla yaptığım röportajda şey var. Orada kendisinin verdiği cevap da var. Toplantıda bir şey söylüyoruz diyor. Mesaj bekliyorlar. Mesaj geliyor, okuyup bize cevap veriyorlar diyor. Orada bizzat kendi söylemi. Girip bakabilirsiniz. Yani bu millete çalışmak bu şekilde mi olacak? Böyle mi çözülecek bizim sorunlarımız? Aslında millet adam gibi taksi bulabilsin diye korsan taksicilik yapacağım <laughs> yarı fiyatına. Paraya falan ihtiyacım olduğu için değil, sırf plaka sahiplerine girsin diye. Eee... Your army hurts. Eyvallah. Çok teşekkür ederim abi. Baş tacısın. Hakim savcı sınavı var yirmi beşinde, ona çalışıyorum demiş. Allah yardımcın olsun. İnşallah kazanırsın. Canım. <clears throat> Böyle de bir video paylaşıp böyle bir T T oluşturulmuş. Yani ne yapalım? Korsan mı kullanalım? Bu mu isteniyor? Ya ondan sonra kayıt dışı ekonomiden şikayetçi oluyorsunuz. Yani tövbe estağfurullah. E bu ne yapacak? Yok, taksi yok. Bekliyorum, yok. E o zaman adam ne yapacak? Korsana binecek. Kayıt dışı ekonomi. Vergiden kaybın olacak.
Şimdi bugün bir vergi mevzusuyla alakalı da konuşacağım. Gerçi taksiciler şey kesiyor mu ki ya? Bazıları kesiyorlar da. Ya da şey üzerinden ödüyorum, program üzerinden. Ben hep program üzerinden ödüyorum. Mecbur fatura kessinler diye. <laughs> Ben de böyle vatanını seven bir adamım be. Hadi bakalım. <laughs>
Taksiler İstanbul'da bin dokuz yüz doksandan beri aynı sayıda.
doksanmış. Vay, ben doksan dokuz diye okum. doksanmış. on sene daha arkadaşlar, otuz bir sene oldu vallahi.
Yetersiz taksi sayısından İstanbul'un eli havada. Şehrimizin taksi sorununu çözmek için UKOME toplantısında yeni taksi modelimizi dokuzuncu kez sunuyoruz.
Vallahi havada. Taksi.
İstanbul Taksi
sekiz kere reddedildi. Bu dokuzuncu. Yani bu konuda da bizim kamuoyu oluşturup tepki göstermemiz lazım ki ciddiye alsınlar. Hani yoksa bunlar o siyasi sıkıntıdan ötürü yok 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 demeye devam edecekler. Ha, bir önerileri var. Diyorlar ki evet taksi problemi var. Nasıl çözelim? Taksi fiyatlarını arttıralım. Niye? Herkes bilmesin. Herkes bilmezse daha az kalabalık olur. Taksi problemi çözülür. Şaka da yapmıyorum. Bakın şaka değil. İndi bindi kaç? yirmi lira olsun. İşte dur bir dakika ya. İn, indi bindi yirmi T L olsun falan yazsam çıkar mı acaba? Heh. Hemen okuyacağım size. Şu, şu an açılıyor haber. yüzde otuz zam yapılsın. İndi bindi yirmi lira olsun demişler. Bütün önce atıyorum yüz lira ödediği yere yüzde otuz zam yapılsın diyor. İndi bindi de yirmi lira olsun diyorlar. Açılışta on lira olsun diyorlar. Böylece taksi problemini çözeriz diyorlar. Allah akıl fikir versin ya. Vallahi Allah akıl fikir versin. Ve arabayı da vatandaş sürsün. Taksicinin canı sıkıldı hatta, ya bu taksiciyle pek alakalı değil. Taksi plakası sahipleri aslında. Ee, canı istediğinde müşteriye bassın. Ben çok özür dilerim ama hani <laughs> bunun ucu oraya doğru gidecek. <clears throat>
için el kaldırıyor.
Ekrem İmamoğlu da halkı haberdar etmek için böyle bir şey paylaşıyor ve bence bu çok ciddi bir problem. Şimdi taksi şeyleri, yani taksicilerin tavırları, yaptıkları ettikleri ayrı bir problem. Taksi olmaması, yetersiz olması da apayrı bir problem.
Bu ne? Trafiğin... O trafiğin yazmış, okumayacağım. Bazı taksicilerin zihniyetleri ve keyfe göre hareketleri değişmediği sürece yüz bin yeni taksi de çıkarırsa sorun çözülmez demiş. Aslında bu verilen e, şeyde e, mevzuda bağlı, yani bayağı şöyle diyor. Şimdi taksi şoförleri de bazen burada mağdur ediliyor ya. Niye taksi plakasının sahibi geliyor, kafasına basıyor, parasını alıyor falan. Diyor ki götürdün getirdin para aldım yok. Sana diyor ben maaş vereceğim kardeşim diyor. Normal kılıs atıyorum ne kadar? beş bin lira sallıyorum tamamen. Ben sana diyor memur gibi beş bin lira maaş vereceğim. Sigortanı da yapacağım diyor. Sen de diyor önce yabancı dili öğreneceksin diyor. Sonra diyor bir sınav olacak diyor. Sınava gireceksin, sınavı geçeceksin diyor. Ha, taksici olabilmek adına. Oturacaksın diyor. Böyle yirmi dört saat çalıştım, sabah çalıştım, akşam çalıştım falan olmayacak diyor. İşte üç vardı ama ne olacak diyor. sekiz saat insani saatlerde çalışacaksın. Maaşını alacaksın, sigortan yatacak. Bitti. Çalışma saatin belli, maaşın belli, her şeyin ortada. Ee, işte belli yeter o turiste muriste şey yapabilmesi için sınavı mınavı da olacak. Takip edilebilir olacak. İşte puan muan sistemi, hani bir yanlış mı oldu? Hop aradın, ona göre bir soruşturma başlatılacak orada falan. sekiz kere reddedildi arkadaşlar. sekiz kere. sekiz kere reddedildi. Ha, dokuzuncu gidiyormuş. Yani inşallah bu sorunu çözebilirler artık. Çünkü gına geldi. Kamera burada iyi. Niye sol üstte alıyor? Bakalım artık nasıl karşı çıkacaklar yani. Artık ne diyecekler? Bu ne? İstanbul'da taksi kalitesi şu an Avrupa ülkelerinden daha ileridedir. İlk defa böyle bir taksi görüyorum hayatımda. Yemin hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Bu ne lan? Mercedes mi o? Abi bu özel bir şey falan herhalde. Mercedes taksi ne lan? Bu V I P ama muhtemelen bir şey, bir şey diyeceğim. Atıyorum buradan oraya elli yazıyorsa bunlar da yüz elli falan yazıyordur. Ee, bunlar <laughs> bunlar biraz değişik. Hani buna sen ben muhtemelen binme, binemeyiz, binmeyiz hani. <clears throat> Bizi Albe'ye alsın götürsün kanka, gerek de yok amına koyayım. <laughs> Ha, havalimanı taksiciler kooperatifiymiş bu. Ha, Vito Mito özel V I P, anladım. Ekrem gel biraz oturduğundan sus piç, bizim için icraat yap emredersiniz efendim.
<sighs> Vallahi inşallah en yakın sürede çözülür. Dediğim gibi sizler de gerek yazarak gerek konuşarak burada tepkilerinizi gösterin arkadaşlar. Gerekli. Bakalım insanlar ne demiş. Şöyle bir yenileyim şunu. Uğur Dündar falan paylaşmış. Evet, insanlar paylaşıyorlar. Taksicilerin bazı yanlış hareketlerini de paylaşıyorlar. Bu ne diyor? Ben burada taksi sürücü kardeşlerime zerre zarar verecek bir işe imza atmam diyor Ekrem İmamoğlu. Ama bu işi çıkar haline getirmiş birileri varsa zarar göreceklerse umurumda da değil demiş.
Ben burada taksi sürücü kardeşlerime zerre bir zarar verecek işe imza atmam. Ama bu işi çıkar haline getirmiş birileri varsa kusura bakmasın, zarar görecekse umurumda değil.
Kayış Ekrem.
Taksi plakası İstanbul'da, Türkiye'de bir meta olarak kullanılıyor.
Durdurulamıyor.
Her birey kendi kuralını kendisi koyuyor. Dolayısıyla bunun öncelikle kurumsallaşması lazım.
Bu çark düzeni artık işlemediğine inanıyorum. Artık kesinlikle bunun değişeceğine inanıyorum.
Bu gerçek mi ya? Falan. Aa, elli dört yıl olmuş abi. Bu ne oğlum, gittikçe artıyor. yirmi idi, otuz bir oldu, elli dört oldu. Aa. altmış altıdan beri on yedi bin beş yüz doksan üç plaka var. elli dört yıldır diyor aynı. Vay amına koyayım. altmış altıda İstanbul'un nüfusu bir milyon yedi yüzdü diyor. Şu an on altı milyon ama plaka sayısı aynı. Wow. Arkadaşlar kaçak taksi numarası olan <laughs> varsa haydi bakalım. <clears throat> Ee, Can Negrov demiş ki Gürcistan'da iki tür taksi var. Biri beyaz plakalı, bir de isteyen istediği gibi taksicilik yapabiliyor. Turist halimle serbest taksicileri kullandım. Bir adamın on liraya götürdüğü yola yandaki hemen ben yediye götürürüm diyor. Onun yanındaki beşe götürürüm diyor. Rekabet var, ücret belli. Güvenlik dersen vallahi hukuk düzeninde cezalar, cezalar caydırıcı olunca bir sıkıntı olmuyor demek ki demiş. Ben onun pek işleyebileceğini düşünmüyorum ya. Tek bir dileğim var, Uber dönsün yeter. <laughs> Gerçekten. Tek bir dileğim var. <clears throat> Uber dönsün yeter.